Bu sefer de Fall Guys deneyelim. Yüklenirse tabi. Bakayım, tam bu olur. Bu iyi. Bir tane kanser edici map'im var zaten, orayı hiç sevmiyorum. Allah'tan orayı vermedi. Tahterevalli yeri. Hiç sevmiyorum ya. Nerede başla? Ortadan başlattı beni. Aynı arkadan başlattı beni. Allah'ın belası. Aa, gel lan buraya. Lan oğlum. Yuvarlan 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 yuvarlan. Hadi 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 hadi. Çok güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor. Durun durun. Tamam tamam neyse. İlk 43'te varım. Çok güzel gitti. Harika. 10 numara 5 yıldız. Sağ yap, sol yap, geri bas. Hop. Tamam. Tamam, 10 numara 5 yıldız. Aa, benim kıyafetten giymiş lan. Ne yapıyorsun? Mert, seni yazdım köşeye Mert. Yazdım seni köşeye. Bakalım neresi gelecek. Top gelmesin de. Ne gelirse gelsin. Ya üf, en sevmediğim yer ya. En kanser eden yer ya. Çok kanser burası ya. Önden başlamışımdır inşallah da. Önden başlayayım ne ya, arkadan. Neyse.
Var ya tam bir kolsuzum ya. Sonuncu gidiyoruz, hadi bakalım. Evet, bu turda eğlenmeyi hak ettik Allah'a şükür. Soldan atlayayım, sol taraf boş olur. Tabii tahterevalli sol taraftan bükülmeyecek ama. Hayat nasıl gidiyor? Düzel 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 ha. Tamam, birkaç kişi geçtik bakalım inşallah bir sonunculuktan. Tamam. Şu maviyi atladım mı? He. Hadi hadi pembe. Ah, tamam, çok güzel çok güzel, hadi. İlk 29'dayım hadi. Hadi. Kaldır kaldır kaldır. Kaldır. Hadi hadi hadi, hayır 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 hayır. Hayır hayır. Oğlum düzel düzel düzel. Hadi, aa tamam. Bekleyeyim şurada azıcık. Gelin lan şey, hadi hadi. Lan oğlum bırak bırak gideceğim lan bırak gideceğim. Sosisli. Sen gittin. Boksör sen elendin. Geçmiş olsun. Siz zaten. Tak. Sonuncu kim? Aa, göremedim sonuncuyu. Bakalım üçüncü oyunumuz neymiş? İnşallah orası gelmez. Top gol atma gelebilir. Koşma gelebilir. Hafıza olur. En kanser yerimi atlattığıma göre sıkıntı yok. Tabii bu turda eğleneceğim zaten de. Hafıza bakalım.
Dur be, domates, üzüm. Üzüm, domates, hadi bakalım. Tamam, sıkıntı yok. Siz gittiniz aga. Hiçbir şey olmaz. Son anda kurtuldu bak. Son anda kurtuldu. Domates, kiraz, muz. Domates, kiraz, muz diye gidiyor. Ben kirazda takılayım. Karpuz da var. Domates, kiraz, muz, karpuz. Domates, kiraz, muz, karpuz. Ama tamam, kiraz tamam. Doğru yerdeyim. Geç elen hadi. Hadi hadi hadi. Kardeşim elenin ya. Kiraz, kiraz, domates, karpuz. Karpuz, domates. Bir daha alayım. Domates, karpuz, kiraz, üzüm. Tamam. Domates, karpuz, kiraz, üzüm. Burası. Bir dur be. Daha bir... Orospu çocukları ya. Zaten düşüyordum. Tamam. Son dördüncü tura da gireceğiz. Hadi bakalım. Huh. İki kişi mi elendi lan? Vay anasını satayım. 24 kişiyiz kesin toplum. Hadi bakın yumurta çalacağız hadi inşallah. Pudi pudi altın yumurtayı verin bana. Lan oğlum. Aha. Lan oğlum bırak. Bırak lan. Oğlum onu ben çaldırmam lan size. Oğlum, gel lan buraya. Şuraya. Şuraya gel buraya. Gel buraya. Tamam koruyun siz onu. Çok çok kötü gidiyoruz ya. Lan oğlum bırak lan. Sarı sarı gel. Selamünaleyküm. Oğlum ben sendenim sendenim. Tutma beni.
Bu çocuğu seni. Ver şunu. Oğlum çıksana. Sen gene mi eğleneceğim ya? Abicim biraz çaba gösterin ya. Kırmızılardan mı çalsam? 45 saniyemiz var ya, lanet olsun. 23 tane, 2 tane altın yumurta. Ver ulan bir tanesini. Ver ulan altını. Oğlum bir tane alacağım lan hadi. Ya bırak. 4 tane kaldık ya. Orospu çocuğu elimden aldı. Bırak lan yumurtamı. Yumurtamı bırak. Tamam gittik zaten oğlum. Kesin gittik yani. Böyle bir şey yok. Kesin gittik. Altını götür altını. Ver şu altını. Bırak orospu çocuğu, altını ver, altını ver. Altını ver. Gitti tamam gitti, kaybettik hadi. Hadi geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun. Dördüncü elde elendik. Çık. Girelim bakalım. Belki birinci olurum. Heh, geldik benim en sıkıntılı kanser yerime. En sevmediğim yer. İnşallah önden başlamışımdır. Tamam, 10 numara 5 yıldız.
Hocam bir dur. Allah Allah, gittik gittik. Tamam, o çok güzel. Çok güzel. Lan çekil lan. Allah belanızı versin ya sizin. Allah. Öleceğim. Öldüm amına koyayım, çık altta. Abicim siz nasıl bir kansersiniz lan oğlum lan. İkinciydik, ne ara düştük Allah'ın belaları ya. Nasıl müptezel orospu çocuklarısınız siz ya. O baba yiğit kim buraya taşıyan baba yiğit? Gene eğlendik ya, bak bak gene eğleneceğim ya. Vallahi eğlendim ya. Kaldırın lan beni hadi. Müptezeller size. Belki çok küçük bir şansım var, deneyelim bakalım, hadi bırakmayalım. Lan oğlum lan oğlum ne yapıyorsun ya? Hayır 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 hayır. Üf, tamam, o şans da gitti şu an. O şans da gitti şu an. O şans da gitti. Tamam, oh. Kaybedeceğim sanıyordum. Düşün lan hepiniz. Bak sıkıntılı yer geldi. Bura zor. Bura bayağı zor.
Hadi bakalım. Allah, çık çık çık. 3 kişi mi eğlenecek lan sadece? Çık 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 ulan. Hadi lan hadi lan hadi lan. Fuat abi. Ya çıkmıyormuş. Allah, gittim ha. <laughs> Baştan gittim. Bir birinci olamadık ya. Güzel harita geldi. Güzel harita geldi bak. İyi. Lan oğlum lan. Attır beni ileri. Hadi bakalım. Çok geri kaldım ya. Adamlar topu ittiriyor amına koyayım. Ben böyle bir şey görmedim. Ne yapacağız? Oğlum kalksana ya. Hadi lan. Lan lan lan. Tamam tamam, çok güzel. Sonuncu olarak girdim.
Hangi harita gelecek bakalım. Kabusum gibi harita ya. Hiç sevmiyorum ya. Git git bitmiyor, lanet olsun. Böyle böyle çilekeş bir yer yok ya. Aa, dur önden başladım, dur. Hadi bakalım. Hadi lan. Şu mavi at, tamam. Tamam dur. Burayı geçtik mi? Aa, siz ölün orospu çocuklara. Tamam, 2'yi de geçtik. Ya hayır hayır hayır, burada ölmeyeyim, burada ölmeyeyim, yapma yapma, hayır. Bittim abi. Çok güzel mahvediyorum ya. Oğlum kalk, ayağa kalk. Tamam, kaybettik. Sen nasıl sakatsın ya? Hadi hayır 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 hayır. Tamam gitti, kesin kaybettim. Sonuncuyum amına koyayım. Böyle bir şey olamaz ya. Belki bu umutlan. 3, 6, 7. Geçtim mi? Hayır hayır hayır, gene mi ya? Çık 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 çık. Gene kaybettik. Son kez girelim bakalım.
Bu map'i bir kere oynamıştım. Onda da kaybetmiştim. Bakalım inşallah kazanırız. İlk de eğlenmek istemiyorum. Hocam bir rahat durun ya. Çok güzel. Hah. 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 Çok güzel. Benim 3 kere vurdu. Tamam, oraya geçtim. Yanlardan gideceğim, ortadan değil. Geçen yan ortadan gitmeyi denemek. 100 kere öldüm. Hadi. İran 10 numara. Oo, hiç 10 numara değil. Tamam, gene ortadan başladım. Hayır. Kalk. Oğlum. Tamam abi, gene kaybettik. İyi mi ya? Lan lan. Çocuk. Tamam, gitti. Gene kaybettik. Geçmiş olsun. Lanet olsun.